Günde sert düşüşler gördük. Önceki gün yüzde beşlik neredeyse bir düşüş gördük. Dün yüzde iki buçukluk bir düşüş vardı. Yeni güne biraz daha yukarı yönlü bir hareketle başladı altın fiyatları. Yani ard arda iki günlük düşüşün ardından bu düşüş daha fazla derinleşir mi? O beklenen düzeltme mi başladı acaba diye sorgularken bugünkü yeniden pozitif yöndeki hareket bize biraz bu iki günde yaşanan düşüşler alım fırsatı olarak mı değerlendirildiğini gösteriyor.
Şöyle değerlendirmek lazım aslında. Altındaki bu akış gerçekten altının bir değer kazanım süreci mi yoksa biraz önce konuştuğumuz o borç yapısından kaynaklı bir miktar doların terk edilmesi ve yeni dayanak, yeni güvenli liman arayışlarının da had safhaya çıkmasından mı kaynaklı? Aslında ikinci projeksiyon daha ağır basıyor. Altın yaklaşık on on beş senelik büyük bir baskı alanının içinden çıktı. Ee, çok uzun bir zaman bin dolar civarlarına kadar gevşeyip işte bin altı yüz dolarlar arasında böyle makas aralığı gayet dar, e, seneler geçiren altının ons fiyatı yeniden gelen dünyada işte bu bol para dönemi, artık doların özellikle Trump politikalarıyla birlikte rezerv para birimi olması, e, bir miktar sekteye uğradığı için güvenli liman arayışları ve artık ölçüm birimi olarak, çünkü dolar dediğimiz zaman belki bizim aklımıza hep refleks olarak bir, e, e, yatırım aracı geliyor ama dolar aslında bir ölçüm aracı haline de dönüştü. Yani biz petrol fiyatlarını, altın fiyatlarını, yani dünyadaki neredeyse bütün emtiaları dolar bazlı olarak değerlendiriyoruz ve bizim için önemli bir çıpa. Bu çıpanın kaybolduğu noktada da en bilinen, tarihsel olarak da, e, yatkın olunan enstrümana doğru kayılması gayet normal. O yüzden altın fiyatlarındaki bu geri çekilmeler uzun vade için yine alım fırsatı olacaktır. Fakat bu döneme kadar gelen fiyatlamaların devam etmesi ya da bu kadar, e, tırnak içinde vahşi, tırnak içinde marjinal yükselişlerin yaşanmasını bekliyor muyum? Hayır. E, bu düzeltme işin içerisinde oyunu bozan ya da trendin dışına çıktığımız bir hareket mi? Bu da hayır. Altın o kadar son dönemde spekülatif de bir yükseliş oldu ki çünkü, e, genelde harekete katılmak isteyen yatırımcının vagona son trenden bindiği hareketlenmeler Türkiye'de olduğu gibi dünyada da ön plana çıkıyor. Son dönemde özellikle altın E T F'lerinde çok ciddi bir para girişi vardı altın fonlarında. Bunların, e, anayasalarından kaynaklı olarak ya da iç tüzüklerinden kaynaklı olarak altın pozisyonlarını güçlendirdiğini görüyoruz. Bu sebeple bir miktar artık son, e, raddeye geldiğimiz bir yükseliş hareketiydi. Bunun ivmesinin bir miktar ben kırılacağı kanaatindeyim. Arada geri çekilmeler, hele dört bin doların altına gelmeler bence yine ons tarafında alım fırsatı. Aynı şekilde gram altındaki geri çekilmelerin de bir miktar alım kırs-, fırsatı olduğu kanaatindeyim. Bugünden yarın altında çok sert bir yükseliş hareketi genel haber akışının değişmesiyle beklemiyorum ama ana yönün adım adım yukarı yönlü olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu ana dinamik, e, artık yavaş yavaş kağıt para döneminin terk edilmesi ve artık ölçüm birimi olarak doların tartışılmasından kaynaklanıyor. O yüzden altın ve dolayısıyla emtialar ön plana çıkmaya devam edecek. Burada tabii gümüşün bu sene aslında çok agresif ön plana çıktığı bir seneden bahsetmek mümkün. Fakat gümüş e, altınla arasındaki marjı kapatıyor aslında. Genelde kendi aralarında bir makas, yaklaşık elli elli iki kat civarında bir makas korurlardı. Fakat geçen sene altın o kadar ayrıştı ki gümüşün endüstriyel metal olma özelliğinden kaynaklı bu makas fark etti.
Evet.
O yüzden gümüş hareketinin de dengeli, altın hareketinin de daha dengeli yukarı yönlü olmasını bekleyebiliriz.
Peki. Peki, çok teşekkürler Sertaç Bey. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Yeni güne başlarken finansal piyasalardaki